Arkadaşlar merhabalar. Şimdi hep anlatıyoruz. Dünyada çok kritik gelişmeler yaşanıyor. Çok kritik bölgelerde kritik gerginlikler ortaya çıkıyor. Orta Asya'dan Orta Doğu'ya varıncaya kadar, Güney Hint Denizi'nden Latin Amerika'ya varıncaya kadar gerçekten büyük bir gerilim olduğunu görüyoruz. Peki ne oluyor? Yani evet, Amerika gidiyor, Venezuela devlet başkanını kaçırıyor, getiriyor, yargılıyor. Efendim diğer taraftan işte İsrail Orta Doğu'da elinden gelen her türlü katliamı yapıyor. Diğer taraftan Ukrayna-Rusya savaşı tüm hızıyla devam ediyor ve yanı başımızda Orta Doğu yangın yeri, yani İran'dan da bahsediyorum. Şimdi ne oluyor? Sistem mi değişti? Ya da sistem çöktü, yerine ne geliyor? Dünyayı kim nereye götürüyor? Bu konuyla ilgili derlediğim çok özel bilgileri vermek istiyorum. Şimdi bugüne kadar sizlere anlattığımız konular ve ana akım medyanın sürekli tırnak içerisinde komplo teorisi dediği olaylar tek tek gerçekleşiyor. Şimdi esasında işte Rusya-Ukrayna savaşından tutun Venezuela meselesine kadar ne olup bittiğini, gerçekleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü elimde yepyeni bilgiler var. Bakın ne oluyor? Bir kere sistem çöküyor. Çöktü hatta. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan küresel nizam çöktü. Peki ne oluyor? Onun yerine bir başka sistem getirmek istiyorlar. Kim getiriyor? Sermaye oligarkları, sermaye oligarşisi getiriyor. Bakın dünyayı kim yönetiyor sorusu yıllardır sorulmasına rağmen maalesef ve maalesef ana akım medya bunun bir komplo teorisi olduğunu ileri sürdü. Şimdi gelinen noktaya bakıyoruz. Birazdan Arjantin'deki yangınlardan bahsedeceğim. Niye? Diyeceksiniz ki ne alakası var yangınlarla bugünkü durumun? Çok ilgisi var, alakası var. Hatırlarsanız özellikle ülkemizde iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş yılları arasında meydana gelen çok önemli yangınlar. Başından beri ne demiştik? Bu yangınlar bir hibrit savaş yöntemi. Çünkü öyle bir sistem geliyor ki artık devletler birbirleriyle topyekün savaşmak yerine hibrit savaş unsurlarını kullanıyorlar. Yani hedef ülkenin ekonomisini çökertmek, hedef ülkeyi terörle dize getirmek, efendim insansız hava araçlarıyla ülkelere zarar vermek, orman yangınlarını kullanmak vesaire vesaire. Şimdi dedik ki bu bir hibrit savaş yöntemi. Arjantin'de meydana gelen özellikle altı dokuz Ocak tarihlerinde çok büyük yangınlar oldu. Arjantin'in özel yasalarla korunan milli parkları yandı. Birçok insan, binlerce insan yerinden tahliye edildi, evleri yandı. Çok ciddi yangınlar. Binlerce hektar alanlık alanlar yandı, evler yandı. Şimdi peki sonuç ne oldu? Sonuç o bölgeye gelen, turist kılığında gelen iki İsrailli tırnak içerisinde turistin bu yangınları çıkardığını, benzin taşıdıklarını suçüstü yaptılar çünkü. Aynı zamanda yanlarında e, M yirmi altı el bombası bulundu. Yani ormanları yakmak için kullanılan el bombaları. Şimdi hani bunlar komplo teorisiydi?
Ana akım medyada tek bir cümle var mı? Tek bir satır haber var mı? Hayır. Niye? Çünkü komplo teorisi diyerek o küreselcilerin projelerini anlatan, deşifre eden insanları itibarsızlaştırıyorlar. Çünkü o sermaye oligark, oligarklarından pay alıyorlar, reklam alıyorlar, seslerini çıkarmıyorlar. Şimdi gelelim ne oluyor? Dedim ya, İran kaynıyor fokur fokur. Bugün efendim işte orada ciddi gösteriler yapılıyor. Amerika oradan diyor ki eğer göstericilere ateş açılırsa, yani gösteriler bastırılmak istenirse biz müdahale edeceğiz. Bakın sisteme bakın nereye doğru gidiyor. Sonra İsrail pusuda bekliyor ve Suriye'de karışıklık devam ediyor. Diğer taraftan Ukrayna-Rusya savaşı ve A B D'nin Rus gemilerine, tankerlerine, petrol tankerlerine el koyması. Her şeyden önemlisi. Şimdi bugün anlatacağım konu sistemin özeti şu. Beyaz Saray'da dün itibariyle bir toplantı gerçekleştirildi. Donald Trump bütün petrol şirketlerini Beyaz Saray'da toplayarak Venezuela petrolünü paylaştırdı, bölüştürdü. Şimdi bütün mesele bu. Bunu yıllardır anlatıyoruz. Şimdi sistem, dedik ki sistem çöktü. Çöküyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan düzen. Peki yerine neyi koyuyorlar? Bunu Rothschild ailesi iki bin sekiz yılında fark etti. Yani sistemin çöktüğünü ve kitlelerin artık isyan bazında eylemler yapacağını ve devletlere ve sermaye oligarklarına dönük protestolar olacağını bildiği için yeni alternatif bir sistem önerdi. Neydi bu? Kapsayıcı kapitalizm. Bakın, Kapsayıcı Kapitalizm Konseyi. Peki başındaki kişi kim? Açık söylüyorum. Lynn Forester de Rothschild. Yani Rothschild'lerin finans sistemini yöneten bir hanım. Ve aynı zamanda çok yorumladığımız manşetlerini, kapaklarını yorumladığımız The Economist dergisini de yöneten kişi. Ne yaptı? Kapsayıcı Kapitalizm Konseyi'ni kurdu. iki bin, iki bin on dokuz yılında Papa Francis. Bakın şimdi Amerika Birleşik Devletleri neden yeni bir Amerikalı, şimdiye kadar Papa'nın papalık tarihinde olmayan bir Amerikalı papayı getirdiğini zannediyorsunuz Vatikan'ın başına? Şunun için. Çünkü sistem çatışması var. Hep söylüyorum. Eskiden birlikte çalışıyorlardı. Rockefeller ve Rothschild aileleri birlikte çalışırlardı. Paylaşırlardı, bölüşürlerdi. Çünkü White Anglo-Saxon şeyi hamlesi, yani A B D İngiltere kardeşliği devredeydi. Dolayısıyla birlikte çalıştılar, birlikte kazandılar, birlikte bölüştüler. Ama son yıllarda işte bu sistem çökmeye başladıktan sonra bu sistemin yerine kurulacak düzen konusunda bu iki aile anlaşmazlığa düştü. Elbette bu iki ailenin yanında konumlanan başka şirketler, küresel sermaye oligarşisi de var. Sistem bu. Şu anda sistem kavgası var. Bu kavgayı efendim e, tamamen sistem haline getirmek isteyen de bir akıl var. O akıl hem Rothschild'ler hem Rockefeller adına hareket ettiği bilinen Dünya Ekonomik Forumu. Şimdi Dünya Ekonomik Forumu bunu destekledi ve projesi ne? The Great Reset, yani büyük sıfırlama. İşte şu anda yapılan şey esasında Venezuela'da petrole çökmek, efendim Orta Doğu'da petrole çökmek, kıymetli madenlere çökmek ve dünyayı korkutarak, sindirerek efendim o kıymetli madenleri, zenginlikleri o şirketler arasında paylaştırmak. Mesela bu. İşte kapsayıcı kapitalizm dediğim gibi şu anda güya daha adaletli, efendim işte eşitliğe dayalı, sermayenin kitleler arasında eşit şekilde yayılmasını öneren bir sistem. Ama baktığımız zaman değerli dostlar bugün yüzde onluk bir grubun, yüzde onluk bir grubun bakın küresel servetin yüzde yetmiş beşine sahip olduğunu görüyoruz. Korkunç bir şey. Yüzde onluk bir grup küresel servetin yüzde yetmiş beşine sahip, onu kontrol ediyor. Ve hatırlayın o malum süreçte ne yaptılar? Büyük bir servet transferi yaptılar. Sadece Amerika'da elli trilyon dolar el değiştirdi. Şimdi bunlar boşuna yapılmıyor. O yüzden bugün olup biteni bu aileler üzerinden, bu küresel sermaye oligarkları üzerinden değerlendirmezseniz, meseleyi sadece devletler arası ilişkiler ya da diplomasi üzerinden okursanız emin olun hata yaparsınız. Çünkü sistemler çatışıyor, çakışıyor. Bakın Beyaz Saray'daki toplantı her şeyi deşifre etti. Artık uyanma vakti gelmiştir. Artık efendim insanların neyin ne olduğunu anlaması gerektiği dönem gelmiştir. Donald Trump topluyor, sanki babasının petrolünü dağıtıyor. Efendim kaç kişi katıldı oraya biliyor musunuz? Herkes orada pay almak için Venezuela'ya adeta leş kargaları gibi çöküyorlar. Niye? Orada petrol var. Vay efendim demokrasi yokmuş. Vay efendim e- e- ekonomisi iyi değilmiş. Yahu adamın ümüğünü sıkıyorsun tabiri caizse. Yani yıllardan beri ambargo uyguluyorsun. Petrolünü satmasına izin vermiyorsun. Efendim diğer taraftan alacağı mallara izin vermiyorsun. Ne ithalat ne ihracat. Efendim ticaret durmaya geliyor. Sonra adama diyorsun ki sen ekonomiyi kötü yönettin. Sen şöylesin böylesin. Her şey hikaye. Bakın devletler arası, uluslar arası ilişkiler, böyle hak, adalet, hukuk filan bunların hepsini geçiniz. Bugüne kadar çok anlattım size. Bunların hepsi hikaye. Önemli olan, şu anda geçerli olan kural güçlünün hukukudur. Kim güçlüyse hukuk ondadır. Şimdi baktığınız zaman değerli dostlar eskiye götüreyim sizi. Bakın bu sistemi anlamanın mantığı eskilerde yatıyor. Şimdi hatırlayın Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar yenildi değil mi? Taş taş üstünde kalmadı, bilmem ne oldu falan. Yenildiler. İmparatorlukları dağıldı. Onun yerine kim geldi? İmparatorluğu kurmak isteyen bir kişi, bir akıl hastası değil, ne derseniz deyin. Adını söylediğim zaman şimdi algoritma dönüp dolaşıp tarıyor. O yüzden siz kim olduğunu biliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'yı hızla savaşa hazırlayan birisi vardı.
Ve bu birisini kim destekledi biliyor musunuz? Wall Street bankerleri, yani sermaye oligarşisi. Başında kim geliyordu? Rockefeller ailesi. Bakın hepsi belgelerle e, bu kitaplarımda var. Özellikle Kıyamet Planı kitabında bütün belgeler var. Orada o kişiyi, Almanya'nın başındaki kişiyi, İkinci Dünya Savaşı'nı çıkaran kişiyi, Wall Street bankerlerinin nasıl desteklediğini belgelerle ortaya koydum. Mesela Rockefeller ailesi. Şimdi bin sekiz yüz yetmişli yıllardan itibaren petrol alanında bütün dünyanın kanını emen bir şirkettir. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle ekonomisiyle özdeşleşmiş bir e, ailedir. Şimdi Rockefeller Rothschild ailesi denince birilerinde hemen alerji oluyor ana akım medyada. Niye? Çünkü işin oraya gelmesini istemiyor. Çünkü devletler arası diplomasinin bir de perde arkası olduğunu ima etmek istemiyorlar. Deşifre etmek istemiyorlar. Kapı arkası diplomasiyi görmezden geliyorlar. Oysa asıl mesele oralarda dönüyor. Perde arkasında dönüyor. Şimdi dediğim gibi bakın bugün Rockefeller ailesiyle Rothschild ailesi sistem konusunda çakışıyor, tartışıyor, ayrışıyor. O yüzden de sistemde çeşitli noktalarda gerginlikler oluşturuluyor. Baktığınız zaman İran, İran çok önemli. Bugün cayır cayır yakıyorlar değil mi? Sokaklarda insanlar var. Doğal olarak birileri şöyle diyor. Efendim adamlar haklı. İşte bugüne kadar hiç olmadığı kadar esnaf da sokağa çıktı. Adamların cebi boş. Bunlar kesinlikle o sosyoloji içerisinde konuşulması gereken konular. Buna katılıyorum. Fakat hep şunu da söylüyorum. Bu tür gösterilerin temelinde ve iyi niyet başlar, iyi niyet, iyi niyetle başlanır. Sonra bir el bunları farklı noktaya çekerler. otuz bir Mart vakasından tutun, Arap Baharı, Gezi olayları, işte İran'daki olaylar. Hepsi iyi niyetle başlamış olabilir ama bunu fırsat bilen, o gerekçeleri oluşturan bir akıl var. Devletler üstü bir yapılanma var. Adına üst akıl deyin, şeytani akıl deyin, stratejik akıl deyin, küresel akıl deyin. Ne derseniz deyin. Bir akıl var. Devletler üstü hareket eden bir akıl. Sermaye oligarşisi. Bakın gizem de yapmıyorum. Kim olduklarını söylüyorum. Büyük şirketler, aile şirketleri bugün bütün dünyaya efendim Fed'i, yani Amerika Federal Rezerv Sistemini A B D Merkez Bankası diye yutturuyorlar. A B D Merkez Bankası falan değil. sekiz ailenin elinde tuttuğu ve karşılıksız para basarak zenginleştiği, dünyayı sömürdüğü bir sistem. Yani sekiz aile kim olduklarını biliyorsunuz. Bunları görmezden geliyorlar. Efendim Venezuela'ya çöküldü. Efendim Orta Doğu'da savaş var. Ukrayna Rusya'da savaş var. Tayvan Çin savaşı var, bilmem ne. Böyle hep devletler arası ilişkilerden bahsediyorlar, ediyorlar. Oysa temelinde sömürü var. Temelinde küresel sermaye oligarklarının devletleri kullanmaları var. Şimdi İran'dan bahsettim ya.
İran'daki olayın asıl sebebi, bakın tabii ki sosyolojik nedenler, tekrar söylüyorum, ekonomik sıkıntılar vesaire filan, kuraklık, bunlar tabii ki etkili. Ama asıl neden İran'da İran'ın rejimini düşürmek ve aynı zamanda İran petrollerini ele geçirmek. Çünkü Venezuela dünyanın en büyük petrol rezervlerinin olduğu ülke. Ele geçirdiler. Bölüştüler işte, Beyaz Saray'da taksim etti, takdim etti. Efendim seninki burası, sen ne yapıyorsun? Ben bu kadar iş alacağım, sen bu kadar iş alacaksın. Kendi aralarında paylaştılar. Ve Alaska, özellikle Donald Trump ve Net, Donald Trump ve Putin'in Alaska toplantısını da anlatmıştım size. O toplantıyı organize eden de Rockefeller ailesinin temsilcisiyle Rus efendim devlet doğalgaz ve petrol şirketinin genel müdürü ya da C E O'suydu. Birlikte organize ettiler. Görüşsünler ki Rockefeller işte o ambargodan kurtulsun, Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle yarım kalan işini tamamlasın. Şimdi Almanya'dan bahsetmiştim ya, bakın konudan konuya geçiyorum ama bunlar birbirleriyle bağlantılı. Almanya'da İkinci Dünya Savaşı boyunca bakın o kişiye yardım eden, petrol taşıyan kimdir? Rockefeller ailesidir. Standard Oil'dir. Bunlar A B D istihbaratı tarafından belgelenmiştir. Bunlar kitaplarda, dediğim gibi Kıyamet Planı kitapları, kitabımda bütün belgelerini verdim. Ve e, I G Farben, Farben ya da bir kimya tesisiydi, kimya şirketiydi. Çok büyük bir şirketti. O kişiye, Almanya'nın başındaki kişiye efendim zehirli gaz üreten bir e, fabrikaydı, bir sistemdi. Şimdi destekledi. Sonuna kadar o kişiyi destekledi. Peki bin dokuz yüz kırk yedi yılında kurulan Nürnberg efendim mahkemelerinde bu onu destekleyen firmalar yargılandı mı? Hayır, yargılanmadı. Savaşın sonuna kadar o şeytanlaştırdıkları kişiyi destekleyen küresel sermaye oligarklarından hiçbirisi yargılanmadı. Ve bu I G Farben dediğim kimya, zikron gazını üretip o kişiye vermişti. Çünkü bakın buradaki insanlar da, buradaki yöneticiler de tavuk hırsızlığından alacakları cezalarla kurtuldular. Sonra Amerika'daki o küreselcilerin şirketlerinin başına getirdiler. O firma da devam etti. Bugün şeyi var, onun devamı olan bir firma var. Adını vermek istemiyorum. Şimdi değerli dostlar, bakın gelin, hani diyorum ya, bir yerde büyük protestolar varsa, büyük savaş varsa bilin ki altında ekonomik gere- gerekçeler yatıyor. E bakın Ukrayna-Rusya savaşına. Şimdi burada dünyanın en büyük buğday ambarlarından birisi değil miydi e, Ukrayna? Orada kıymetli toprak mineralleri yok muydu? Amerika çöktü. Oraya çöktü. Şimdi Grönland'da çökecekler. Şimdi Venezuela'da çöktüler. Bakıyorsun Suriye'ye gelelim. Şimdi Suriye güncel. Hemen yanı başımızda. Halep'te biliyorsunuz çatışmalar oldu. Terör örgütü P K K Y P G. Burada millet zannediyor ki efendim yok Kürdistan kuracaklar, bilmem ne İstan kuracaklar. Hayır. Oradaki yapıya, buradaki coğrafyaya çökerek bölgedeki petrol, doğalgaz yataklarını kontrol etmek istiyorlar. İran'dan bahsetmiştim ya. Şimdi İran Bakın bin dokuz yüz elli üç yılında büyük bir darbe oldu. Muhammed Musaddık, hep anlatıyorum. Muhammed Musaddık esasında batı tarzı yetişmiş seküler bir kişi ve solcu bir kişi ama milliydi, yerliydi. Ve İran petrollerini millileştirdi. Sonra ne oldu? Darbe yaptılar. Bakın o çok istedikleri, bugün diyorlar ya o Şah Rıza Pehlevi'nin oğlu gelsin İran'ın başına. Onun babasının döneminde bakanlık yapmış bir kişiydi Muhammed Musaddık. Ama ona rağmen şirketleri millileştirdiği için, petrolü millileştirdiği için darbeyle İngiltere ve Amerika, yani Rothschildler ve Rockefeller aileleri devirdiler onu. Şimdi baktığınız zaman değerli dostlar, İran'da şu anda petrollere çökmek isteyen A B D var. Rejimi de değiştirecekler, orayı sömürgeleştirecekler. Millet de zannediyor ki oraya demokrasi getirecekler. Hayır, asıl mesele küresel şirketler imparatorluğunun çıkarlarını korumak, onların dediğini yapmak. Mesele bu. Şimdi Suriye'ye baktığınız zaman Suriye ve Irak'ta bakıyorum. Arkadaş, Suriye ve Irak'ta A B D petrol şirketleri orada hakim. Şimdi diyorlar ki yok burada bir işte petrol önemli değil. Ne önemli değilmiş? Bakıyorsun Suriye'nin kuzeyinde Delta Enerji, A B D merkezli Delta Enerji, Kuzey Irak, H K N Enerji, Hunt Oil gibi şirketler. Bunların her birisi de esasında bu Rockefeller ailesinin küçük kurduğu şirketler, dolaylı ortak olduğu şirketler. Doğu Akdeniz'e bakıyorum. Şimdi Gazze meselesi var ya. Gazze meselesinin esas a, sebebi Doğu Akdeniz'i bir doğalgaz ve petrol merkezi haline getirmek. İsrail'in e, emrine verilecek bir merkez. Dolayısıyla Gazze açıklarındaki bu doğalgaz, Kıbrıs açıklarındaki doğalgazı, Doğu Akdeniz'in doğalgazını kim işletmeye çalışıyor? Rockefeller'ın şirketleri, Chevron ve ExxonMobil. Şimdi bütün bunları bilmedikten sonra böyle kafası basmadığı için, bu olayları çözemediği için o ana akımdaki maalesef o kişiler komplo teorisi deyip geçiyor. Hadi oradan. Bakın bilemezsiniz. Sizin kafanız bunu basmadığı için, bunu araştırma kabiliyetiniz olmadığı için, sizin aklınız ermediği için bunlara komplo teorisi diyorsunuz. Ama gerçekler, gerçekler bunlar. O yüzden de değerli dostlar, şimdi neler olup bittiğini mutlaka ama mutlaka perde arkasını iyi bilmek lazım. Dolayısıyla devletlere, ulus devletlere çok büyük görevler düşüyor. Dış güçler deyip işin içerisine çıkmamak lazım. Akıllı olmamız lazım. Uyanık olmamız lazım. Her zaman söylüyorum, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde akletmez misiniz? Defalarca geçer. Akletmez misiniz? Yani aklınızı kullanmaz mısınız? E, e Müslümanlar aklını kullanmazsa, devletleri yönetenler aklını kullanmazsa, akıllarını kullananlar gelir onları yönetir. Mesela bu kadar basit. Yani her şeyi dış güçlere yüklememek lazım. Elbette ulus devletlerin elinde çok önemli kozlar var, iradeler var ama maalesef işte o küresel sermayeye, o şeytanlaştırılmış teknolojiye, teknolojilere boyun eğdikleri için maalesef ulus devletleri gülünç duruma düşürüyorlar. Şimdi mesele şu, yeni sistem şu.
Yeni sistemde şirketokrasi dediğimiz şirketler imparatorluğuna dayalı yeni bir kapitalist sistem kurmak istiyorlar. Ve ulus devletleri parçalayarak devletçikler haline getirmek istiyorlar. Ve devletleri özellikle savunma sanayinde güçlü olmayan, kendini savunamayan devletleri sömürgeleştirerek, bakın dünyayı nasıl ki bir avuç azınlık yönetiyorsa, şimdi yeni sistemde bir avuç azınlık devlet dünyayı sömürmek istiyor. Düzen bu. O yüzden çare içeride birlik ve beraberliği sağlamak, ekonomiyi düzeltmek ve aynı zamanda da bakın savunma sanayi alanında ve küresel şirketlerin bizleri vurduğu o teknolojiyi bizzat üreterek, onların silahıyla silahlanarak bu, bu düzene, bu döneme hazırlıklı olmamız gerekir. Aksi takdirde bakın böyle hep anlatır dururuz. Bir türlü kimse uyanmaz. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.